Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim e, bugünkü ilk videomu izleyenler bile ben orada size üniversitedeki gizemi göstermiştim ve bugün bir gizem daha göstereceğimi söylemiştim. Şimdi e, geldik. Hmm, burada buradaki bütün tabloları almamız gerekiyor. Çünkü emin değilim hangisi olduğundan. Hatırlamıyorum hangisi olduğunu. O yüzden buradaki bütün tabloları al, kablo diyorum, tabloları almamız gerekiyor. Bu arada burada bir tane burası açılıyor. Ama ben basamadım galiba. Hı. Burası açılıyor işte. Hı. Bunu da al. Ondan sonra burada bunu al. Tamam. Başka yok buradaki. Bakacağım iyice ama yine de çünkü hepsini almamız lazım. Emin değilim. Tamam, üst kata çıktık. Şimdi üst katta da şunlar var. Bunları böyle taşıyalım. Şu zaten yer burada. Burada var mı? Burada da bir tane. Burada da bir tane var. Tamam. Evet, hepsi bu kadar. Bu buraya olmuyor. Şu galiba. Sonra bu. Bu. Ve bu galiba. Hı. Tamam. Bakın burada bir tane yer açıldı. Bu kol çektiğimizde burada bir yer açılıyor. Bunlar şöyle mi? Yok, böyle mi olması lazım? Herhalde böyleydi. Evet. Tamam. İşte böyle açınca burada buradaki ne? <laughs> Neyse, bunu güç düğmesine basalım. Şimdi yine üniversitedeki gibi deprem olacak. Bekliyoruz bitmesini. Bekliyoruz, bekliyoruz. Evet. Burada gördüğünüz gibi bir şey çıktı. Bunu takınca yemyeşil oluyorsunuz. Böyle bir canavara dönüşüyorsunuz mesela. Bakın bunda farklı oldu. Sen takalım, yeşil elma oldu mesela. Böyle. Bunun özelliği de bu. Bu kadar. Hepinize bay bay. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.